Selam arkadaşlar. Bugün servisimize iPhone sekiz bir cihaz geldi. Müşterinin beyanı şu: pil değiştirirken ekran fleksi yırtılmış. Şöyle anlatayım. Şu an ekran fleksi dediğimiz home butonu çalışmıyor. Aslında sorun bu. Pil değiştirirken daha önce de bahsetmiştik. Cihazı açarken ve açtıktan sonra kasayı ekrandan ayırırken flexlere, sağda kalan flexlere dikkat etmemiz gerekiyor diye kısa bir videomuz vardı. Pil değiştirirken arkadaş bunu açarken flexleri yırtmış. O yüzden home butonu çalışmıyor cihazın. Ve şimdi biz bu cihaza home butonu flexinin yani backlight film değişimi yapacağız. Öncelikle görsel olarak göstereyim size hata nerede, iPhone sekiz cihazını açarken nelere dikkat etmeliyiz. Daha sonra flex backlight değişimine geçelim. Alt vidalardan başladık. Şarj soketinin her iki köşesinde alt vidalar var. Onları P iki tornavida ile açıyorum. Daha sonra sağ veya sol köşeden cihazı açmaya başlıyorum. Açarken de şuna dikkat ediyorum. Kasaya dik bir şekilde girdim ve hafifçe eğdim. Şu şekilde araladım. Çok fazla penayı içeriye sokmuyorum çünkü zarar verebilir. Hafifçe kaldırdım, büktüm anahtar büker gibi. Daha sonra tırnağımla ya da siyah plastik çubuğumdan destek alarak ekranı araladım. Devamında ayırma çubuğuyla devam ediyorum. Köşeden başladım. Yukarıdan aşağıya doğru. Yine çok fazla kasaya girmeden şu şekilde araladım ve diğer köşeye geçtim. Şarj soketinin olduğu yerden giriş yapmıyorum. Köşelerden giriş yapıyorum. Bu köşeden de aynı şekilde araladım. Yukarıdan aşağıya doğru cihaza iniş yaptım. Dikkat ederseniz sağ köşedeyim. Asıl sorun burada işte oluşuyor. Burayı açarken e, zaten ekranın bir koruma demiri var. Aslında çubuğun fazla giriş yapmasına izin vermiyor. Fakat şurada, tam şurada fazla giriş yaparsanız flexlere zarar verebiliyorsunuz. O yüzden çok az bir şekilde sadece beyaz çıtanın olduğu yere giriyorum. Daha sonra cihazı aşağıdan tuttum. Sağ baş parma, sol baş parmağımla destek veriyorum. Yukarıdan da ayırmam gerekiyor. Şu şekilde yavaşça ayırdım ve böyle açtım. Sağa doğru açtım. Kitap açar gibi düşünün ama e, bu kitabı tersten açıyoruz. Arapça. Arapça bir kitap açtığımızı düşünün. Şu şekilde açıyoruz. Bunu ekranı yatırmıyorum. Tam yatırırsam bu flexler zaten kopar buradan. Hemen arkasına destek koymam gerekiyor. Evet, ekranın arkasına desteği koydum. Daha sonra ilk alttaki koruma demirini açıyorum. Çünkü pil soketi alttaki koruma demirinde. Bunu da P H üç sıfır tornavida ile yapıyorum. Tabii bu cihazdan cihaza değişiyor. sekiz için geçerli olan bu. Bunu yaparken yine ekranı elimle destek veriyorum. Ekranı kendi haline bırakmıyorum. Arkasına destek koydum diye de bırakmıyorum. Çünkü ekran tekrardan kapanabiliyor ya da aşağıya kayabiliyor. Yani her zaman elimizde bir hakimiyet olması lazım. Kasayı sürekli desteklememiz gerekiyor. Ekran her zaman doksan derece duruyor. Evet, koruma demirini aldım. Şimdi buradaki flexleri göstereceğim. Sorun olan flexi de ayrıntılı bir şekilde göstereceğim size. Evet, müşterimiz tam olarak şurada bir hata yapmış. Kapağı açarken yüksek ihtimalle tam açmış şu şekilde.
Ya da kalemle girerken çok fazla giriş yapmış olabilir. Ya da ekranı ayırırken ekranı çok fazla yukarıya doğru çekmiş kaldırmış olabilir. Çünkü ne taraftan açacağını bilmiyor. Cihazdan cihaza değişiyor. iPhone altı olan cihazlarda ekran yukarıdan açılırken yedi ve üzerinde yandan açılıyor. Hani bunun tam olarak profesyonel olarak e, bir teknisyen olarak nereden açılacağını bilmezseniz yırtabilirsiniz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Tam olarak altta bir flex var. Home butonu flexi. Zarar gören yeri şöyle göstereyim tam olarak. Bu flexin, ekran flexinin hemen altında bir home flexi var. Bu flex zarar görmüş. Yani açarken ekranı ya bu şekilde açılmış, ya çok fazla yukarıya kaldırılıp zorlanmış ya da ayırma çubuğuyla çok fazla giriş yapılmış. Çünkü tam burada koruma demirini şöyle yandan göstereyim. Burada dişler var ama burada dişler yok. Buraya fazlaca giriş yapılmış olabilir. Ya da ekrana destek koymadan elinden kaydırmış olabilir. Kasaya da sürekli hakim olmamız gerekiyor. Daha sonra üstteki koruma demirine geçeceğim. Aynı hatayı burada da yapabiliriz. Burada da ön kamera fleksi var. Bunu da yırtabiliriz. Daha sonra arama yaptığımızda karşı taraftan ses gelmeyebilir. Böyle bir sorunla da karşılaşabiliriz. O yüzden bütün flexleri dikkat ederek açmamız gerekiyor. Bunu da yine yıldız tornavida ile devam ediyoruz açmaya. Evet, yıldız tornavida ile açmaya devam ediyoruz. Zaten burada bir tane vida eksiği var. Yüksek ihtimalle e, cihazı kapatırken de vidalar çok küçük olduğu için kayboldu ya da düştü bir yere. Bazen kasanın içinde de düşebiliyor. Onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi sıra geldi kasadan soketleri ayırmaya. Yine ayırma çubuğuyla hemen şu köşeden sokete giriş yapıyorum. Fakat giriş yaparken flex'in olmadığı yere özen gösteriyorum. Ee, ayırma çubuğuyla soketi kaldırırken flex olan kısımdan girersek flexler yine yırtılır ve yine e, soketleri açarken veya takarken bu sorunla karşılaşabilirsiniz. Üstten flex olmayan yerden ve köşeden giriş yaptım. Şu şekilde açtım. Şöyle göstereyim. Yine flex olmayan yerden, boş olan kısımdan giriş yaptım. Sadece uçtan alta giriyorum ve ufak bir hareketle soketi kaldırıyorum. Çok fazla güç uygulamanıza gerek yok. Alttaki sokete gelelim. Bu arada bunu açtım, bunu açtım. Aa, soketleri açtım deyip çat diye çekme hatası da olabilir. Buna da dikkat edin. sekiz cihazınızda çıkarmanız gereken kasadan ekranı ayırırken üç adet soketiniz bulunmakta. Ön kameranın ekran fleksi ve home butonu fleksi oluyor. Yine flexin olmadığı yerden soketin köşesinden hemen demirin oradan girdim ve ayırdım. Şimdi ekranı kasadan ayırabilirim. Evet, şu an home butonunun çalışmamasına sebep olan flex şu şekilde altta kalıyor. Şöyle göstereyim. Ekranı şu şekilde koydum. Altta bir flex daha var. Bu zaten görüntüyü veren flex grubu. Bu da home butonunun flex grubu. Kişi buna zarar vermiş. Bunu koparmış. Kopan yeri ve zarar gören yeri daha net görebilmeniz için şimdi ekranı açacağım. Tek tek ekranı açma aşamalarına gelelim. Öncelikle koruma demirini, ekranın koruma demirini çıkarmak için yan vidaları açmaya başlıyorum. İlk işlemi koruma demirinden başlarsanız sizin için daha E, kademeli aşamalı olarak daha rahat olur. üç adet sağda, üç adet de solda vidalar var. Bunlar da üçgen vidalar. Y üç sıfır tornavidasıyla açılıyor. Tornavida başlığıyla daha doğrusu. Evet, e, ekranın koruma demirindeki yan vidaları söktük. üç adet sağda, üç adet solda var demiştik. Daha sonra e, home butonuna geliyorum. Home butonunun koruma demirini sökmek için de üçgen tornavidamı kullanıyorum. Y üç sıfır tornavidamız. Bunun için e, ön kamera grubunu sökmenize gerek yok, ön kameranın flexini. Direkt home butonundan başlayabilirsiniz. Koruma demirinde dört adet vida var. Şu e, ortadaki home butonunun ortasında da siyah olan kısımda da vida var. Dikkat edin. Daha sonra home butonunun soketini çıkaracağım. Bunun için de iki tane siyah ayırma çubuğu aldım elime. Bunun soketini açmak için öncelikle birinci çubukla soketin demirinin hemen altından bu şekilde bir baskı uyguluyorum. Yine çok fazla uygulamama gerek yok. Daha sonra ikinci siyah ayırma çubuğuyla alttan şu şekilde giriyorum, uçtan köşeden yavaşça kaldırıyorum. Bu şekilde soketi açtım, araladım. Bu sizin daha kolayınıza gelmesi için söylüyorum. Ve daha sonra ön cam tarafından, arka taraftan ısı veriyorum. Flex'in üstünden vermiyorum. Dikkat edin, arka taraftan veriyorum. Daha çok flex'in olduğu yere ısı vermeye çalışıyorum. Çünkü ekrana yapışan taraf orası. Orayı ayırmaya özen göstereceğim. Isı vermeden yapmayın. Home butonunuzun flex'i yırtılır ve bu da gerçekten zor bir işlem, tekrardan home butonunu tamir etmek. Evet, yaklaşık bir otuz kırk saniye ısı verdim. Daha sonra demir çubukla öncelikle alt köşeden flex'i aralıyorum hafifçe. Fakat demir çubuğumla devam etmiyorum. Hemen plastik ayırma çubuğunu alıyorum elime. Plastik çubukla devam ediyorum zarar vermemek için. Ve bu işlemi çok dikkatli bir şekilde yavaşça yapıyorum. Eğer e, yapışkanının sıcaklıkla ayrılmadığına emin olduysam tekrardan ısı vermem gerekiyor. Fakat ayrılmış. Evet, home butonunu şu şekilde çıkardım. Şimdi koruma demirini çıkarmaya geçiyor işlem. Bunun için de ön kameranın üstündeki koruma demirini, vidalarını açtım. üç adet vida var koruma demirinin üstünde. Sağda iki tane, solda bir tane. Kalan vidalar Aizen'in vidaları. Bu şekilde göstereyim koruma demirini. Bunu ekranın koruma demirini çıkarmak için yaptım. Daha sonra ekranın koruma demirini çıkartabilirim. Hemen şu üstten, köşeden kaldırdım. Şuradaki flex grubuna dikkat ediyorum. Burada da bir yapışkan var. Bu çok kuvvetli bir yapışkan değil. Şöyle dikkatlice hafif aralayarak çıkartabilirsiniz. Koruma demirini çıkarttım. Daha sonra sorunun kaynağı olan backlight filminin yırtılmasını göstereyim size. Hemen şu ekran flexini kaldırdım. Altında home butonunun flexi var. Şöyle göstereyim size. Yırtık tam olarak, arıza tam olarak buradan kaynaklanıyor.
Burası yırtılmış. Yüksek ihtimalle çekerken şöyle bir hareket yapılmış ve şu şekilde bir yırtılma, deforme meydana gelmiş. Bu da home butonunun çalışmasını engeller bir durumda. Buradaki flex'i değiştireceğiz. Backlight filmini değiştireceğiz. Normal şartlarda backlight filminin değişmesi için buradaki ekran demiriyle birlikte, yani şu kısım komple değişim yapılıyor. Fakat biz ekranın orijinalliğini bozmamak için sadece flex değişimini yapacağız. Evet, şimdi şöyle göstereyim size backlight değişiminin flex grubunu. Bu bir film, flex. Şurası home butonuna gelen, yani şuradaki flex. Burası da ekrana takılan soketin olduğu flex grubu. Evet, bunu ekrana takacağız. Zaten bunun üç yöntemi var. Ya ekranı değiştireceğiz, ya arka ışıkları komple değiştireceğiz, ya da şu şekilde backlight film değişimi yapacağız. Sizin için en uygun, ekonomik olan ve en tasarruflu olan bu oluyor. Ekran orijinalliğini bozmadan ya en avantajlı yöntem backlight film değişimi. Biz de şu an cihaza bunu yapıyoruz. Şöyle göstereyim size. Öncelikle yapmam gereken, home butonunun burada bir soketi vardı. Bu soketi kesiyorum, ekrandan alıyorum. Çünkü yeni bir soket geliyor buraya. Ve daha sonra yırtılmış olan, müşteri tarafından deforme olan soketi de aldım. Zaten e, fazla bir yırtılma olduğu için, fazla deforme olduğu için ucundaydı bu. Direkt elime alır almaz koptu. Şurada kopan flex'in devamı var. Bunu kesiyorum. Geriye sağlam olan flex grubumuz, backlight filmimiz kaldı. Bunu şu şekilde e, monte ediyorum tekrardan cihaza. Şurada zaten bir giriş yeri var soketin. Bunu alttan geçireceğim. E, flex grubunun yuvasından soketi, küçük olan soketi geçireceğim. Siyah taraf köşe bana bakacak. Hemen şöyle geçirdim. Ve daha sonra yapıştırıyorum. Bunun üstü yapışkanlı zaten. Şu şekilde yapıştırdım. Şuna dikkat edelim. Ekran soketi, ekran filmi, home butonu soketinin, yani home butonu flex grubunun hemen e, üstünde kalıyor. Yani üstte ekran soketi var, altta küçük olan home butonu soketi. Yerleştirirken buna dikkat edebilirsiniz. Buradaki yuvaya geçirdikten sonra, buraya yerleştirdikten sonra bu soket, home butonunun flexinin soketi altta kalacak. Daha sonra koruma demirimi tekrardan takıyorum. Ve öncelikle koruma demirinin vidalarını takmaya başlıyorum. Evet, ekranın koruma demirini geçirdik. Sıra ön kameranın koruma demirinde. Kameranı yine yuvasına yerleştiriyorum, plastik yuvasına. Daha sonra koruma demirine sabitliyorum. Evet, ön kamera koruma demirini taktık. En son home butonunu takıyorum. Home butonu takarken de şuna dikkat ediyorum. Home butonu elimde şu şekilde. Bunu soketi alttan şu şekilde geçirdim ve daha sonra yuvasını oturtturuyorum. Yere bıraktım, sabitledim. Flex'in soketi Altta kalıyor. Onu hemen flex'in üstüne aldım. Bu şekilde takılıyor home butonunda. Daha sonra soketi sabitleyerek kapattım. Sabitlediğimden emin oldum. Soket oturdu. Hemen sonrasında koruma demirini takıyorum. Koruma demirini takarken de ekranın koruma demirleri home butonu koruma demirinin altında kalacak şekilde sabitliyorum. Home butonunun koruma demirlerinin vidaları ise aynı. Yani uzunlu kısalı değil ve üçgen vida olarak geçiyor. Evet, koruma demirini de taktım. Ekranda herhangi bir işlem kalmadı. Şimdi kasaya geçiyorum. Kasayı kapatmak için öncelikle kenar temizliğini ve iç temizliğini yapıyorum. Cımbızla daha önceki kalan sıvı ve toza dayanıklı koruma kenar, kenar koruma bantlarını aldım, temizledim. Kullanıcı kendi e, pilini değiştirirken kenar koruma bandını takmamış. Yani bu bir öncekinden kalma eski koruma bantları. Yani şurada var, şurada var, bütün olarak yok. F P Pro pillerini satın aldığınız takdirde biz kenar koruma bantlarını pille birlikte size hediye gönderiyoruz ve bunu satın almak isterseniz protamir nokta com'dan satın alabilirsiniz. Alkollü mendille kenar temizliğini yapıyorum. Daha sonra ekranda ufak tefek kenar bantları kalıyor. Onları da alıyorum. Cihazı kapattığımda havada kalmasın, tam otursun diye. Evet, sıra geldi kenar koruma bandına. Kenar koruma bandını yapıştırmadan önce şöyle cihaza ufak bir hava tutuyorum. Genel temizliğini yaptık. Kenar temizliği ve iç temizliğini de yaptık. Daha sonra kenar bandını yapıştırabilirim. Kenar bandını yapıştırırken de arka kameranın eşit geleceği yere şu şekilde sabitleyeceğim. Alttan açıyorum. İkiye ayırdım. Daha sonra köşelere, her iki köşeye sabitledim ve siyah plastik çubukla kenarlardan baskı yaptım. Sırayla gidiyorum böyle, sağdan başladım sola doğru. Evet, baskıyı yaptım. Hemen sağ alt köşeden ayırdım plastiği. Burada bir ambalaj daha kaldı. Bunu en son ayırıyorum. Daha şimdiden toz olmasın ya da elimle temasta e, oynamasın, daha sabit ve sağlam olsun diye bu şekilde bıraktım cihazı. Şimdi ekranı elime aldım. Ekranın ön kamera flex grubundan, flexinden başladım takmaya. Önce elimle bir böyle oturtturuyorum. Emin oluyorum. Daha sonra siyah çubukla üstünden geçiyorum. Yırtılan, daha önceki yırtılan. E, home butonunun flexini de öncelikle takıyorum. Çünkü o daha kısa. Yani işinizi kolaylaştırmak ve pratik olması açısından. Önce onu taktım. Daha sonra ekran soketini oturtturdum. Bunu da rastgele oturtturmuyorum. Önce bir emin oluyorum yuvaların oturduğuna. Elimle kontrol ediyorum ve en son pil soketini sabitleyip takıyorum. Siyah plastik çubuğumla bütün soketleri kontrol ediyorum. Mesela pil soketi tam oturmamış. Bunu siyah plastik çubukla şu an oturtturdum. Diğer soketleri de kontrol ediyorum. Evet, bütün soketler oturmuş. Şimdi ekranın arkasına hemen destek alabilirim. Koruma demirlerini takmak için. Üstteki koruma demirinden başlıyorum. Hatırlarsanız burada e, cihaz sahibi kendi cihazını Tamir ederken vidayı mı kaybetti artık ne sebeple unutuldu mu bilmiyorum. Eksik bir vidamız vardı. Biz servisimize gelen cihazlarda bu eksik vidaları ve eksik koruma demirlerini mümkün olduğunca tamamlıyoruz. Şöyle göstereyim size. Bizim böyle tatlı bir vida kitimiz var. Bunlarla tamamlıyoruz. Numaralarını da elimizdeki görüntülerden kontrol ediyoruz. Her yerin ayrı bir numarası var. Ayrı bir, her yere ayrı bir numara vida geliyor. Bunları teyit ettikten sonra kontrol ediyoruz. Buraya koruma demirinin üstüne on üç numaralı vida geliyormuş. Bunları aynı zamanda siz bizim sitemizden de satın alabilirsiniz. Ee, iPhone sekiz koruma demiri vidası deyince protamir nokta com'dan bunu satın alabilirsiniz. Ben eksik vidaları tamamlıyorum şimdi. Evet, şimdi home flex'inin ve ekran flex'inin koruma demirini takabilirim. Aynı zamanda pil soketinin de bulunduğu yer. Burada da uzunlu kısalı vidalar mevcut. Numaraları farklı. Çıkarırken bunlara dikkat ederek çıkarırsanız aynı şekilde takmanız gerekiyor. Aksi takdirde kasada vida izi kalabilir. Evet, yıldız vidalarını aldım. Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Cihazın pili Deji. Yani F P Pro pili varken niye Deji kullanmış onu da anlamadım. Neyse, sonuç olarak bizim serviste bu cihaz. <laughs> Hafif bir kırıldım müşterimize. Aşk olsun diyorum. <laughs> Evet. Şimdi koruma, e, kenar bandının plastiğini, ambalajını çıkardım. Daha sonra F P Pro garantimizi, garanti etiketini atıyorum. Yani bu demektir ki altı ay garantimiz var. Cihazında işlemle alakalı bir sorun olursa istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Ücretsiz servisimize getirebilirsiniz demek. Bu yüzden F P Pro garanti etiketi, bu yüzden F P Pro pili neden değil diye sordum. Cihazı son kez kontrol ettim. Daha sonra kapatıyorum. Kapatırken de yine öndeki üç diş var. Onu oturtturuyorum. Önde iki tane demir var. Bu sekiz, sekiz cihazlarında. Normalde altıda, yedide, yedi Plus'ta buralarda plastik dişler oluyor. Fakat sekiz ve sekizden sonrasında sekiz Plus'ta dahil şuralarda demir dişler var. Şu şekilde oturtturuyorum. Yanlardan baskı uyguluyorum. Ve son kez ekranın tam oturması için alttan şarj soketinin olduğu iki köşeden bastırıyorum ve aşağı doğru baskı yaparak devam ediyorum. Sıra geldi alt vidalara ve en güzel kısım cihazı tamir ettikten sonra kontrolüne. Çünkü orada e, eski halinde görmeyince, yapılmış görünce bir mutlu oluyorum. Evet, cihazı açtım. Şimdi home butonunu test edeceğim. Gördüğünüz gibi çalışır bir durumda. Bir de parmak izi okuyor mu diye bakalım. E işte anlattığım mutluluk buydu. Cihaz tamir olmuş, home butonu çalışır durumda. Şöyle gösterebilirim. Artık Assist Touch'a hiç gerek kalmadı. Home butonunu istediğim gibi kullanabilirim. Servisimize gelen sekizin backlight filmini değiştirdik. Müşteri daha önce kendi pilini değiştirirken flex grubunu yırtmış. Bu yüzden ne home tuşu çalışıyordu ne de parmak izi okuyordu. Ee, videoda da bahsettiğimiz gibi bunun üç yöntemi vardı. Ya ekranı değiştirecektik, ya backlight'ı değiştirecektik ya da backlight filmini değiştirecektik.
Ama sizin için en uygun olan servisimize iPhone sekiz cihaz geldi. Home butonu çalışmıyor, parmak izi okumuyor. Sebebi de cihazın kullanıcısı kendi pilini değiştirmeye çalışmış. Bunun için yap- bunu yaparken de flex grubunu yırtmış, home butonu flex grubunu. Biz de bunda backlight film değişimi yaptık. Bunun sebebi de ekranın orijinalliğini bozmamaktı. Çünkü bunun üç tane yöntemi var. Birincisi ya ekran değişecek, ikincisi ya backlight değişecekti, üçüncüsü ya da backlight filmi değişecekti. Fakat e, müşterimizin ekranının orijinalliğini bozmamak için biz backlight filmini değiştirdik. Bunu da videoda ayrıntılı bir şekilde anlattık. Aynı zamanda hem kaliteliği bozmamak için hem de ekonomik açıdan daha karlı olduğu için özetlemek gerekirse müşterimiz pil değişimi yaparken home butonuna giden flex'i koparmış. Home butonu ve parmak izi çalışmıyor cihazda. Bunu tamir etmek için üç seçeneğimiz var. Birincisi ekran değişimi, ikincisi ekran arka ışık değişimi, üçüncüsü de bizim tercih ettiğimiz kopan backlight arka ışık değişimi. Neden üçüncü seçeneği tercih ediyoruz? Amacımız orijinalliği korumak ve daha ekonomik bir yöntem sunmak. Bu nedenle sadece flex'i değiştirerek sorunu çözdük. Siz de pil değişimi yaparken iPhone'unuza zarar verdiyseniz biz bunun için buradayız. Ne demiştik? Tamir etmek tasarrufun ta kendisidir. Hoşça kalın.
Ekranı
<laughs>
değen bir şey varsa
Bitti. Bu arada dipnot düşüyorum. Deji değil, F P Pro pilleri. Garanti etiketi de bizden.
şu kabloyu da kenara öne.